B minderi yetmiş iki kilogram. Kırmızı mayo İzmir Büyükşehir.
Türkiye Güreş Federasyonu tarafından düzenlenen yirmi yaş altı Türkiye Şampiyonası Çorum'da başladı. Yeni spor salonunda düzenlenen şampiyonada altmış kulüpten üç yüz elli sporcu madalya mücadelesi veriyor. Çorum Belediye Başkan Yardımcısı ve Türkiye Güreş Federasyonu As Başkanı İsmail Yağbat, güreşte Çorum'da dördüncü kez ulusal bir organizasyona ev sahipliği yaptıklarını söyledi.
Güreş anlamında yapmış olduğumuz ulusal anlamdaki dördüncü organizasyon. U yirmi e, güreş şampiyonası e, şu anda icra ediliyor şehrimizde. Hem kadınlarda hem erkeklerde serbest ve Greco-Romen stilde e, ülkemizin seksen ilinden altmış kulüp ve bin yüzün üzerinde idareci ve sporcuyu şu anda şehrimizde misafir ediyoruz. Güzel bir organizasyon. E, biz bu organizasyonları Çorum Belediyesi olarak önemsiyoruz. Çünkü belediye başkanımızın bir vizyonu var. Sporcu dostu Çorum, spor şehri Çorum vizyonu doğrultusunda da bütün organizasyonlarımızı, altyapı çalışmalarımızı gerçekleştiriyoruz. Tabii Çorum Belediyesi'nin bir gençlik spor kulübü var. Bu gençlik spor kulübünün de gerçekten de e, önemli e, sportif başarıları var. E, belediye başkanımız güreşe özellikle e, diğer branşlarımızın yanında güreş, özellikle güreşe de çok büyük bir önem veriyor. E, bu anlamda e, daha geçen hafta e, Kütahya'da gerçekleştirilen U on yedi serbest e, stil e, güreş şampiyonasında Çorum Belediye Spor Kulübü birincilik aldı ve Türkiye şampiyonu oldu. Geçtiğimiz yıl yine Türkiye e, Süper Ligi'nde, Güreş Süper Ligi'nde Çorum Belediye Gençlik Spor Kulübü Türkiye ikincisi oldu. Bu şunu gösteriyor. Gerçekten Çorum'un o önceden çıkartmış olduğumuz şampiyonlarımız, büyüklerimiz, pehlivanlarımız gibi bir e, altyapıdan gelen ciddi anlamda bir sporcu kaynağımız var. E, diğer kulüplerimizle beraber Çorum Belediye Spor Kulübü de Çorum'u gerçekten o eski günlerindeki o sporcu yatağı konumundaki e, durumuna getirmek için canla başla çalışıyoruz.
İsmail Yağbat, altmış altı yatak ve dört minder kapasiteli Güreş Eğitim Merkezi inşaatının hızla devam ettiğini, faaliyete girdiğinde burada şampiyonlar, olimpiyat sporcuları yetişeceğini dile getirdi.
Şu anda inşaatı devam eden güreş eğitim merkezimiz var. altmış altı yatak kapasiteli ve dört minder kapasiteli. Burada bu inşaat tamamlandıktan sonra Çorum sporun, Çorum güreşine ve Türk güreşine gerçek anlamda da çok büyük hizmetler edecek gerçek şampiyonları, belki olimpiyatlarda yarışacak şampiyonları çıkartacağımıza inanıyoruz burada.